Aha yalan. Yalanın kuyruklusu. Böyle de külliyen bir yalan ben hayatımda duymadım.
Evet, temizlik. Önce kabasını alınan, önce bir bezle kabasının alınan kılını, börtüsün, böceğini, efendim dozunun, şeyinin kabasını alınan. Ondan sonrasında göre ne bileyim, bizim tabii ki e, markalarımız farklı.
Bütçenize
Fıst fıst. Çok değil. <laughs> Fazlası zarar. Azı karar. Evet. Sünger Bob. Sünger Bob ulan gördüğünüz gibi beyazı daha da beyaz halına getirene kadar bazıları çıkmıyor. Onların üzerine artık örteceksiniz. Çünkü üzeri örttüğünüz şey görünmez. Ona da artık gerisi kendiliğinden geliyor. İçimizde var çünkü. Evet, bugün Wikipedia'nın kapatılışının bilmem kaçıncı günü olması suretiyle temizlik nedir onu e, hep birlikte sözlük anlamını baktık, eleştirdik, uyguladık. Ben buradayım. Hiç kimse merakta kalmasın. Ben her şey eksik kalan bilgileri sizlerle elbette ki paylaşacağım. Hoşça kalın arkadaşlar.